Haydar da çok güzelmiş.
Beğendin mi? Bir tane daha söyleyeyim mi?
Yok yeter yeter. Demet nasıl?
İyi. Londra'da. Bugün kalacaklar, yarın uçuş.
Bugün Cemre'yle konuştunuz mu?
Ben de konuşmadım.
Hayır, arasaydık o da gelseydi diyecektim.
Ya biz hani öylesine takılacağız diye haber vermedim ben kimseye.
Bu o herif şey, Barış denen o jöle. Niye sizinle birlikteydi? Nereden haberini aldı?
Dün gece Cemre'yle beraberlermiş ya.
Yeah.
Baş başa dışarı çıkmışlar. Sonrasında Cemre'yi o eve bırakmış. Senin durumunu da orada öğrendi galiba. Yani ben öyle anladım. Hiç yalnız bırakmadı sonrasında da. Karakolda, hastanede hep peşindeydi. Baba?
Hüseyin abi. Hoş geldin, buyur otur.
Abi hoş geldin. Şey yap, aç sandalye.
Gel abi.
Kuzey sen kalk.
Tamam ben hallederim.
Kuzey lütfen.
Zeynep.
Ben hallederim.
Otur. Şş, otur otur.
Beni böyle utandırmaya devam edersen giderim ve bir daha dönmem baba.
Sen beni utandırıyorsun, sen!
Peki o zaman.
Şu kapıdan çıkarsan bir daha affetmem seni. Yeter!
Yeter.
Savaşçı ruhum yorgun, barışı özlüyor.
Barışı özlüyor. Barışı.
Oğlum asma suratını. Bir problem olsa arardı kız seni. Demek ki asayiş Berkemal. Oho. E bu kadar sıkıntı yapıyorsan sen ara o zaman.
Yok ya şimdi Hüseyin abi anlar.
E ben arayayım.
Yok yok zaten Zeynep konuşamaz şimdi. Daha fazla zor durumda kalmasın kız. Ben kaçtım.
Hadi eyvallah.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi iyi geceler.
Ya bu yaştan sonra olacak şey mi Sami? Allah aşkına gel yerinde yat.
Aman neme lazım? İçersin miçersin, sonra o makas gırtlağıma soku verirsin.
Allah korusun, o nasıl laf öyle? Ne olursun inat etme, hadi yerinde yat.
Tamam yeter, yeter. Konuşma artık. Burada yatacağım bu akşam. O kadar. Kim bilir nelerimi kestin attın benim farkına varmadığım. Böyle mi çıkarıyorsun lan hırsını benden? Bana yapamadıklarını eşyalarıma yaparak mı rahatlıyorsun?
Vallahi ilk defa oldu.
Tamam, yeter Handan. Yeter. Uykumu kaçırma benim, yeter.
Aman! Yeter artık be. Ne halin varsa gör. Yıllardır bitmedi çilem. Çek çek bitmiyor.
Bana bak, bana bak. Sana zorla çek diyen mi var be? Hem suçlu hem güçlü. Allah Allah. Alo! Işığı kapat. Aferin.
Anne. Aa, amma uzattın anne ya. Ay bir gece karakolda sabahladım diye yaptığına bak bana ya. Daha önce hiç mi koşmadım ben Kuzey'in yardımına? Hiç mi yanında olmadım?
Bak işte bak. Kendi ağzınla söylüyorsun işte. Parala sen kendini onun arkasına. Parala, koşturdur. Ben buna dayanamıyorum işte. Kendini bu kadar ucuzlatmanı deli oluyorum.
Ucuzlatmak ne demek anne? İnsan birine yardım etmek isteyince ucuzluyor mu?
Bırak Allah aşkına Cemre ya, konuşturma beni. Yardım ediyormuş. Sen kendini kandırırsın ancak böyle. Öyle bir kaptırmışsın ki dışarıdan nasıl göründüğünün farkında bile değilsin.
Nasıl görünüyormuşum anlamadım.
Hı. Saklandığını zannediyorsun ama çoktan sobelendin kızım sen, çoktan. Oynatmıyor seni kimse. Sen de ortalarda zavallı zavallı parmağını kaldırmış ben de varım, ben de varım diye dolanıp duruyorsun.
Ne diyorsun anne ya akşam akşam sen ne diyorsun?
Yahu kabullenip köşene çekilmesini bil. Kendine saygın olsun biraz.
Ne oluyor anne anlamıyorum. Nereden nereye getirdin lafı anlamıyorum. Ne oluyor ya?
Ya bırak kes Allah aşkına Cemre ya, beni daha fazla konuşturtma.
Allah Allah ya.
Yahu arkadaşıysa Ali yanında. Sevgilisi desen Zeynep, sen niye duruyorsun onların yanında ya, hangi sıfatla?
Anne onlar benim arkadaşım.
Ay yeter artık Cemre ya, yeter. Kendini kandırma. Kuzey'den ayrılamıyorsun sen, sebep bu. Kendine bile itiraf edemiyorsun. Deli gibi seviyorsun sen Kuzey'i, deli gibi seviyorsun.
Ya seviyorum evet. Seviyorum. Kahretsin ya. Seviyorum deli gibi seviyorum. Ne olmuş?
Cemre. Cemre.
Seviyorum işte ne olmuş? Ben bakarım.
Cemre, babamla kavga ettik. Kuzey yüzünden bana demediğini bırakmadı.
Ben de kapıyı çarpıp çıktım.
Geç içeri geç.
Bir süre sizde kalabilir miyim?
Tabii kalabilirsin.
Sinirlerim çok bozuk. Niye böyle yapıyor ki? Birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi anlamak istemiyor. Ben bu kadar mutluyken niye engel olmak istiyor? Niye? <laughs>
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük.
Ağlama tamam.
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük.
Hadi geç içeri.
Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik.